Kendi yazdığım hikaye Electa ile ilgili görselleri görüyoruz şu anda. Tamamen e, real time render'la yapacağım. E, yani prodüksiyon bayağı hızlı olması için elimden geleni yapacağım. E, bakalım inşallah şey olacak. Güzel bir çizgi roman, C G I bir çizgi roman haline gelecek. E, çok etkili gözüküyor bu görsel. Gerçekten e, bu Star Wars kültürü ve e, bilim kurgu beni çocukluğumdan beri et-, etkileyen bir e, janra oldu. Öyle diyeyim. E, janra, bu janra e, gerçekten beni büyütecek bir janra. E, güzel bir buluşum, güzel bir e, etkileşim diyebilirim. E, burada gördüğünüz Gribble'lar orijinal olarak e, internet ortamında buldum ama e, küp formunda değildi. Bu formu ve e, şeyi ben oluşturdum. Kompozisyonu ben oluşturdum. E, bir hikayesi var tabii bu şeyin, görselin bir hikayesi var. E, onu da yakın zamanda inşallah paylaşacağım.